İyi bırak.
Koşuyoruz. Patat oyuna gir, patat.
Giriyorum oyna, giriyorum oyna.
Adamların bir sürü okçusu var ya.
Ben bizim okçuları yıkmaya gidiyorum önde. Üstünden gidiyorum.
Ok alacak param yok. Parası olan var mı?
Pardon.
Benim param var, benim param var. Giles.
Geliyorum ben, dur bakayım.
Sana geldim, üstünden vurabilirsin.
Kafanı çek, kafanı çek, kafanı çek. Adam yedi bir tane.
<clears throat> Bir hafif fake push atabiliriz de.
Veya fake push deneyelim mi? Aa, duracağım. Veya herkes heal'lansın, fake push deneyeceğim. Geriye gideceğiz, tamam mı?
Evet, bir sürece geri gireceğiz bak, geri gireceğiz. Ölmeyin.
Pushluyorum.
3 2 1 bas.
3 2 1 bas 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 bas.
Ben söyleyince geri çekeceğiz. Biri öldü. Haydi beyler. Burada da olacağız zaten biz geri. Toplayabildiğini topla.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çok iyi.
Doktor, doktor, doktor.
Aldık.
Can, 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 can.
Tamam, içeri çekileceğiz.
İçeri, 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 herkes içeri. Herkes içeri
Tamam, kaç, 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 kaç. İçeri kaç, içeri herkes. Hilleneceğiz, bir daha geleceğiz. İçeri, içeri, içeri.
Süper, süper, süper.
tamam, 3, 2, 1 bas.
Bas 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 bas.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Haydi bu sefer aldık. Bu sefer bitirmeden girmiyoruz. Topla.
One dead, one dead, one dead.
Biri öldü.
Bir daha öldü.
Yerde item aldırma, yeni gelenler var. Çıplakları da kesin.
Oğlum nereye kaçıyorsun? Norsul nereye kaçıyor?
Öldür hepsini, öldüler. Topla topla topla.
Ben okçu var beyler, okçu var.
Nereye kaçıyor?
Okçuya basın, okçuya basın.
2-3 kişi kaldı, öldür hepsini. Bas, helal olsun, toplayın hepsini.
Okçu!
Hepsini topla, helal lan size.
Arkadaşlar lootları alın. Sen de önde. Safıl öne fazla geçme.
Şu baltacılara dikkat edin ha.
Adamlar eşit piyade sayısınız size.
Vuruyorum hadi. Ölüyor. Güzel vuruyoruz. Hadi çocuklar, yine vurdum.
Pardon ördek. Pardon.
Bismillah ya. 6 kişiyi vurdum kafasına 50-50 hadi. Düşürün birkaç kişi. Abiciğim şu sırayı niye şey yapıyorsunuz ya? Alo.
70 vurdum neyse. Cenazan arkaya. Biraz sonra hafif push edeceğim.
Tamam Balat bekliyoruz. Şahin çıkarttık. Blaze hadi aslanım vurursun. Blaze 3 kill al, madalya veriyorum.
Abicim şu TK'lardan sıkıldım ya.
Kaç kişiyiz biz de kapıda kalabalık mıyız? Fake push atabiliriz.
Kalabalığız Giles.
Peki canları fullleyin. Canları fullleyin.
Ve herkes canları fulllesin. Herkes canları fulllesin. Pasif oynuyoruz şu an.
Kapıyı kapat, canları fulle. Kapıyı kapat, canları fulle.
Küçük bir push mu?
Herkes canları fulllesin.
Küçük bir push. Ben söyleyene kadar.
Bekliyorum.
74. Hazır mısınız?
Hayır hayır, bir saniye, bir saniye. Herkes kapıya.
Daha değil.
Tamam, yıl kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç.
Yıl kapıyı, yıl kapıyı, gel gel gel. Beyler pushluyor. 3 2 1 pushla.
Bas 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 hafif. Ben söyle kadar çok gitme, çok gitme. Sadece önündekilere.
Beyler kapıda oynuyoruz. Kapıda oynuyoruz.
Açılma.
Sadece kapıdakilere. Oğlum nasıl öldü?
Pardon.
Abicim yukarıdan vursanız.
Abi yukarıdan vuruyorum, pardon.
Ya, yandan vurdum ya.
Görmüyorum orayı. Kötüsünüz girin. Tamam gir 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 gir. Gir 2 3
Herkes içeri.
Gir.
İçeri kalmadı.
Can fulle. <clears throat> Ölenler zırh çek tekrar.
Ben sıraya geçin.
Giles, ben de o aşağıdan
Giles, kalde ok var mı?
Üst katta satılıyor. Kanka. Çıplak nasıl yapacaksın?
Yapacağım bak, sizin orada bir yer var, kapı atlayacağım. Yapacağım ben şimdi, bizde bak. Bir tane mace'e ihtiyacım var.
En üstte market var.
Kapıyı savunmanız lazım. Kapı kırılmasın ama.
Beyler kapıyı açıyorum. Oynuyoruz aynı şekil.
Kapıyı tut. Az sonra geliyorum canlar.
Abo. Kapıyı boş bırakmayın. Leon, Watson neredesin?
Mızrakla oynayın kapıda, mızrakla oynayın. O kadar yılmayın arka arkaya. Mızrakla oynayın kapıda.
Arkadaki mızrak.
Amına koyayım.
Ve ölmemeye çalışın. Yerdeki itemleri almayın. Bizimkileri almayın.
5 kişi tutuyorum. Öldüm. Doktor yarıcan. Doktor yarıcan. Gires.
Tamam, çok iyisin.
Tamam.
Doktor yarıcan.
Bir daha pushlayabilir miyiz?
Hayır, bir saniye.
Çok var mı? Tamam bekle.
Ve herkes can alsın, yine pushlayacağız.
Ortaya çık bırakmaya çalışsanız ortaya nokluyorum ben.
O ortaya aç, ortaya aç, ortaya aç, herkes sağ sol, herkes sağ sol. Herkes sağ sol. Aha birisini vurdu yine.
Vuruyorsun, aferin.
Ortaya çık tutmaya çalış. Seni vururum bak kafadan. Oğlum çık çık. 70 vurdum ama.
Giles ne yapayım?
Biraz sabredin Humo, biraz sabredin şeye. Olur mu?
Tamam.
Watson biraz can ver bana sana zahmet hemen seriden.
Ve yerde güç var. Yerde güç var.
Ortaya çık bırakmanız lazım ya.
Beyler herkes sağ sol geçsin, orta açık bırakın. Orta açık bırak. Tamam süper.
Çok iyi vuruyorum burada. Ortaya çık bırak, helal.
Tamam süper. Push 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 Fake push, fake push.
Push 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 push. Hafif push, hafif hafif hafif.
Adam AFK, vur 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 vur.
Bekle, çok değil, çok değil. Çok değil.
Tamam ya, hafiften geriye, hafif, hafif geriye geriye beyler, daldınız tamam geriye.
Dışarıya, dışarıya.
İçeri, içeri beyler, içeri.
İçeri gir, içeri gir. İçeri gir.
Pushladım.
Öldü, bayrakçılar öldü. İçeri gir.
Ben tam içeri beyler, içeri son push atacağız şimdi az sonra.
İçeri gir, içeri gir artık. Ya hala savaşıyorsun abi, içeri kapıyı kapatacağım kafana bak şimdi.
O şeye ben rushladım ya.
Ve herkes can alsın. Herkes gidip can alsın. Alo. Herkes
Fulle can fulle, can fulle, çabuk can fulle, çabuk can fulle.
Çabuk can fulle. Gel o zaman gelmesin buraya.
Beyler adamlar şu an çok az canı var. Ciddi anlamda.
Fullendiniz mi? Bir daha push edeceğim.
Ya.
Bir saniye ben de fulleneyim.
Basma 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 az. 4 kişi var. Hızlı gelin hadi hadi.
Baston kalkanı ver.
Şahin geri çekil.
Tamam.
Can fulle pushlayacağız.
Çok dört okçuları var ya. Dört okçuları var. Abi o doktorun biri benden rushlaması lazım ya. İki doktor
Beyler bekleyin.
Bekle bekle.
Giles.
Can fullleyin. Az canı durmayın bak pushlatacağım biraz sonra. Ölenler de hemen sızı çeksin.
Kalkan kırılacak benim ya.
Hazır mısınız? Gir içeri, kapıyı kapatacağım, can fulle. Gir gir, böyle olmayacak. Sürekli gidiyoruz. Geri dön. Geri geri. Kapıyı kapatacağım geri. İç kapıyı kapatacağım. İç kapıyı kapatacağım.
Kalkan nerede ya? Kalkanlar.
Joa içeriye. Kolik içeriye. Şahin içeriye. Abi gitsene, üstüne mi kapatayım kapıyı? Kapatıyorum bak. Abi kapat kapıyı, ölsün şu. Gir. Can fulle çabuk. Çabuk can fulle. Canı fullenenler gelsin.
Herkes can vursun hoş. Vur Giles, vur Giles. Sol vur.
Hazır mıyız? Bas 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 bas.
Beyler herkes toplansın, full push.
Bas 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 bas. Hafif hafif bas.
Tam solda.
Hafif bas. Sağa doğru bas.
Line tut, line tut beyler, line tut.
Sağa doğru bas. Sağa doğru bas. Sağa doğru bas. Sağdakileri öldür. Sağdakileri öldür. Sağdakileri öldür. Sağdakileri öldür. Sağdakileri öldür. Sağdakileri öldür. Sağ boş ver. Pardon Joa ya. Çok pardon. Hemen doğum bir daha ölenler. Sağdakileri öldür, içeri gir. Baston can. Çok iyi oluyorsunuz. Çok iyi. Tamam içeri gir. Geri gir, geri gir, geri gir, geri gir, geri gir. Can fulle, geri gir, can fulle. Geri gir, can fulle. Geri gir, can fulle. Kapıyı kapatıyorum.
Herkes geri, herkes geri, herkes geri, herkes geri.
Geri gir. Kapıyı kapatıyorum. Kapıyı kapatıyorum. Ömer gir. Ömer gir. Be Ömer. Can fulle çabuk.
Ve herkes sıraya geçsin, böyle olmaz.
Gir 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 gir.
Okçular bakıyor, vurulmayın. Okçular bakıyor size.
Kapıyı kapatıyorum. Gir can fulle. Çabuk can fulleyin.
Toygar Mace al.
Kapıyı kırıyorlar. Açtım mecbur. Fulcan gel. Fulcanlar gel.
Beyler bir saniye. Giles bir saniye.
Hızlı olmamız lazım.
Kolik tamam geç.
Doktora doğru pushlayacağız bu sefer.
Tam solda iki tane doktor.
Hazır mısın? Bas. Basma ya, basamıyoruz. Geri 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 basamıyoruz. İçeri gir.
Çık beyler, beyler önde oynayamayanlar çıksın.
Oynayın siz.
Arkadaşlar şu sırayı bozmaz mısınız lütfen? Yani yapışmayın abicim doktora, sıra yapsanıza ya.
Çok pushlama, sakin kal. İçeride kal. Zırh vermeyelim.
Giles kartın üstünden vur lütfen ya. Beyler sıra, Shine sıra, Torn.
Bir anda pushlayabilirler. Joel dikkat.
Ölüyoruz, ölüyoruz sürekli.
Ben de vuruyorum, sıkıntı yok. Ölme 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 ölme. Öldürdüm kişiyi.
Çok iyi, bravo Giles.
Kapı kırıldı. Kapımız kalmadı.
Her an pushlayabilirler. Gerçi varmış ya.
Lan nasıl vuramıyor?
Beyler pushlayacağız. Toplan. Bas. Bas bas. Buradaki yere bas. Buradaki yere bas. Üstten vur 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 vur. Vur üstten bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. İlerle. W W W. Oğlum W lan bas. Bas bas bas. İktir iktir iktir. Çok kalabalık. Tamam geri gir. Çok kalabalık. Geri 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 gir. Yok olmuyor. İçeri gir. Savunmada kal.
Üstten vur.
Savunmada kal.
Olsun.
Savunmada kal.
Giles adamlar tekrar geliyor en alara bir çözüm ya.
Geri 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 yapacak bir şey yok. Onların içeri pushlamasını bekleyeceğiz. Canları yüksek tutun. Canları yüksek tut yeter.
Hayvan gibi vuruyorlar ya.
Tamam canları yüksek tut yeter. Başka yapacak bir şeyimiz yok. İçeri girecekler içeride öldüreceğiz hepsini. Şu an yoruyor sadece.
Birbirinizi vurmayın arkadaşlar. Sabırlı oynayın.
Zırhları tüketmeyin.
Beyler risk atmayın bu arada, canınız azsa gidin yani, böyle ortalamanın altındaysa.
Biraz doktoru tekrar deneyeyim mi ya?
Deneyebilirsin oradaki. Ama zırhsız git.
Deneyeceğim bir daha. Yok zırhsız gideceğim.
Zırhsız git.
Ben push yok, push yok.
Push yok, kalın böyle. Şu an ne onlar pushlayabilir ne biz pushlayabiliriz. Kalın böyle.
Giles şu kartın üstüne çık. Ördek sen kamikaze yapsana abi.
Yapacağım yapacağım 90 gideceğim yine
Aa.
Abi TK atma lütfen.
kamikaze.
Çok iyi vuruyorum da biraz okum için.
Abi iki doktorlar var iki ya.
Ölmeyin beyler.
Süpersin be kolek. Süpersin, çık çık.
Pushlama pushlama pushlama. Hayır pushlama.
Giles bir küçük push deneyelim.
Şu an push'tan kaybeder. Şu an push'tan kaybeder. İçeride çok zırh kalmadı. Tut tut.
Doktordayım.
Ha pushluyorlar. Tamam tut tut. W W tut. Oynuyoruz burada. Oynuyoruz burada. Tamam al içeri bırak. İçeri al. İçeride oyna. Al içeri. Al içeri. Oyna. Vur şimdi üstten üstten vur. Üstten üstten vur oyna.
Yarım ya.
Üstten üstten vur oyna. Üstten üstten vur oyna. Bere niye saldırıyor bize?
BR kalkan BR değil o. BR kalkanı var.
Hayır BR bayrağı da BR de. Okay, öldür hepsini.
Ve hayatta kalın,
Temizliyoruz temizliyoruz temizliyoruz. Öldür, öldür, öldür.
Hadi güzel ölüyorlar, güzel ölüyorlar, ölüyorlar hadi.
hayatta kalın, adam tutun.
İki kişi daha şey dayanın, dayanın.
Beyler kapıyı tutuyoruz, kapıyı tutuyoruz şu an.
Temizliyoruz temizliyoruz temizliyoruz. Üstten vur üstten vur üstten vur. Üstten üstten vur sadece.
Giremiyor, giremiyor. 5 kişi giremiyor Giles.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Hepsi azalıyor, hepsi azalıyor.
Tamam üstten üstten vur. Üstten üstten vur. Üstten üstten vur.
Aferin, aferin Kolik.
Kapıya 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 biraz kapıya yoğunlaş. İktir kapıyı iktir kapıyı.
Ben kapıyı ittiriyoruz, kapıyı ittiriyoruz, kapıyı ittiriyoruz.
İktir kapıyı. İktir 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 iktir. Üstten üstten vur kapıyı iktir. Tamam iktirme iktirme iktirme.
Eyvah.
Canımız az herhalde ölüyorsunuz. İçeride oynamaya devam et.
Watson nerede? Tamam.
Watson şeye kaç arkaya kaç. Öne öne yardım. Canı full öne yardım. Az olan doktora gitsin.
Beyler ölmeyi oynamıyorsunuz.
Giles bunları kıstırırız.
Çok canlar. Kaçmasınlar, kaçmasınlar. Kaçma çalışanları kaçırtma. Kaçırtma, kaçırtma, kaçırtma. Bas, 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 bas. Herkes bassın. Okçular da bassın. Herkes bassın. Okçular da bassın. Bas dışarı, bas, bas, bas. Yapacak bir şey yok. Oyna, oyna, oyna. Oyna, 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 oyna. Herkes dışarı, herkes dışarı, herkes dışarı, herkes dışarı. Herkes dışarı. Herkes dışarıya. Herkes dışarı, herkes.
Okçulara dikkat, okçulara dikkat.
Giles bence gerek yok puşa.
Hayır, hayır, oyna, oyna, oyna. Bir daha yanarda doyuyor zaten. Biz burada doyuyoruz, onlar doymuyor.
Sağında okçu var. İleri pushlayan okçu var sağında.
Beyler süper topluyoruz. Beyler okçuya bas. İki Ömer helalsin be oğlum ya.
Topla. Aldık, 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 oyna, aldık.
Aferin bu arada, vallahi helal olsun.
Ah, ben ilk defa öldüm.
Aldık, aldık, oyna, oyna. Hiçbiri kaçmasın. Ölenler hemen burada dostum zırh alın. Çok iyi beyler. Kuşlayın öldürün.
Beyler herkes zırhlı toplasın. Herkes öldü. Kesin The Whale zaferi.
Kart getiriyorum, hemen dolduralım şunu. Kart getiriyorum, hemen dolduralım şunu.
<laughs>
Dışarıya kart getiriyorum.
Zırhları topla çabuk. Çabuk zırhları topla.
Çekil çekil çekil. Dışarı hemen kart
Çıplaklar geliyor, çıplaklar geliyor, çıplaklar geldi.
Ve zırhları alanı öldürün.
Çıplaklar geldi, öldür şunları. Bekle şimdi değil loot. Çıplakları öldür. Çıplakları öldür. Verme. Çıplaklara hiçbir şey vermeyin.